Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar.
Ben Burak.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapacağız?
Gece üçte ne izliyoruz biliyor musun Serdar?
Ne izliyoruz?
Bugs Bunny, Tom ve Jerry, Donald Duck, daha sonra Sylvester.
Aa oğlum çok severim hepsini.
Böyle çok korkunç filmler izleyeceğiz arkadaşlar. Böyle üst üste Serdar. O kadar çok çok korkunç gerçekten.
Bir dakika. Bunlar korkunç mu?
Bakın arkadaşlar, hayatımda izlediğim en korkunç çizgi filmler bunlar Serdar. Yani hayatımda böyle korkunç, dehşet bir şey Serdar ya.
Aa.
Yani inşallah arkadaşlar çok korkmayız deme Serdar.
Evet, fazla korkmayın.
Ve bu videoyu sizlerden tam tamına kaç like gelsin?
üç yüz like.
Eğer ki üç yüz like gelirse gerçekten çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bu tarz videolara böyle like atın, biz de devamını çekelim.
Evet.
O zaman ne?
Dur. Arka planı nasıl bir arka plan?
Arkadaşlar şu an çok sade bir arka planımız var. Odayı değiştiriyoruz.
Evet, şu anlık sade.
Perdeler gelecek, arka planlar gelecek. Zaten birkaç hafta içinde görürsünüz arkadaşlar değişikliği.
Evet arkadaşlar, değişimini görürsünüz.
O zaman fazla beklemeden videomuza geçelim.
Videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, videomuza başladık.
Evet.
Serdar bak, bu çizgi filmi iki bin sekize aitmiş.
Belli zaten, çok eski.
Arkadaşlar çok eski filmler bunlar. Zaten benim annem bile, bile küçüklüğünde bunları izliyormuş Serdar. Yani bayağı eski.
Abi şu girişi özlemişim.
Annenize, annenize, babanıza, dedelerinize hatta sorun arkadaşlar. Ya bu Tom ve Jerry, daha sonra Bugs Bunny falan hepsini bilirler.
Ya bunların yapımcısı Warner Bros mu ne? Bunlar herkes bilir. O V B var ya.
Ha, bunların yap yapımcısı şey Serdar. Looney Tunes.
Ya o yapımcısı dediğim yani şu en başına çıkan V B yazısı var ya.
Biliyorsun değil mi? Evet. Bakın arkadaşlar şu bu, bununla, bu hayvanın adı neydi ya?
Onu bile bilir herkes. Bunu ben unuttum ya.
Çok hızlı arkadaşlar, bu kurttan kaçıyor hep.
Ha, şey ya neydi onu, yok o değil.
Adı hiç aklıma gelmiyor ama bundan kaçıyor her zaman.
Aklıma bir şey geldi.
Bu, bu geri zekalı.
Bu şerefsiz.
Evet ve Jerry lan. Tom'a bak. Oha, Bugs Bunny adamın kafasına sıktı. Ay.
O neydi lan?
Jerry'nin kafasını kesti bak.
Ay.
Evet, Bugs Bunny. Bugs Bunny kafadan vuruldu. Dedim sana çok korkunç.
Bunlar ne kadar şerefsiz olmuş.
Evet ay. Sylvester yedi. Gördün mü?
O neydi lan?
Aa, kafa gitti. Ya oğlum bir görmüyor musunuz? Bir sürü cinayet falan oluyor buralarda. Görüyor musun Serdar?
Abi çok kötü, ben böyle bilmiyordum.
Bu kadar korkunç bilmiyordun değil mi?
Evet.
Arkadaşlar siz bu kadar korkunç bekliyor muydunuz bu izlediğimiz filmi?
Aa bak bahsettiğim buydu. V B.
Aynen aynen.
Bu girişi özlemişim.
Aynen. Ben de. <laughs> Evet, ne oldu lan? Bak bir makine sesleri geliyor arkadan.
Abi yazı bile kanlı.
Bak bak sesleri dinle.
Testere.
Aynen, testere sesleri geliyor. Aa bak yine kesin Jerry'e yapıyor bunları.
Evet. Şerefsiz ya.
Yine arkadaşlar bir kötülük derdinde ya bu Tom. Oldu mu? Tom, Tom'dan nefret etmişimdir. Bugs Bunny'e bak, kanlara bürünmüş.
Çok kötü.
Bildiğin domuza dönmüş. Değil mi? Turuncu oldu ama iyi oldu ona. Hiç sevmezdim zaten kendisini.
Gebersin.
Aa ne yapıyor lan? Bugs Bunny mi lan bu?
Evet. Ay değil.
Bugs Bunny. Oğlum başka kim var tavşan? Bugs Bunny benzemiyor dışarıdan ama bence Bugs Bunny.
Dışarıdan benzemiyor mu?
Bugs Bunny'di herhalde. Aa bak Bugs Bunny'ymiş.
Abo.
Oğlum Bugs Bunny nasıl vurulmuş? Bak bak kemikleri falan dışarı çıkmış. Kaburgası dışarıda görünüyor.
Çok kötü lan.
Kalbi hala atıyor bak, görüyor musun? Ay çok kötü.
Baksanıza organlarına falan el elliyor.
Abo.
Çok kötü gerçekten ya. Bugs Bunny'yi çok severdim ama yazık oldu. Ama video başına milletin canına kıyıyordu.
Lan kalbine dokunuyor.
Ay bakın ağlıyor arkadaşlar.
Yazık lan.
Gerçekten Bugs Bunny çok kötü durumda arkadaşlar.
Gerçekten yazık.
Aşağı I B A N bırakıyorum.
Ne alaka lan?
<laughs> Şaka lan şaka. Bugs Bunny'e yardımlarınızı bekliyoruz.
Evet.
Oğlum ya ağlıyor ya. Çok kötü ağlıyor. Arkadaşlar Bugs Bunny için beğenir misiniz? Bak bowling atıyor.
Ah.
Aa ne güzel oyun oynuyorlar lan, değil mi?
Evet şu an güzel bir şey.
Baksana. Bak Jerry ile oyun oynuyorlar. Aa Jerry üste kaçtı. Aa lan tıpkı pres makinesinde ezilmiş gibi oldu değil mi?
Ay. Evet baya kötü. Lan.
Aa makas var elinde.
Makas.
Makasla Jerry'i kovalıyor. Eyvah. Hayır sakın düşünmüş olmasın. Aa lan ikiye ayrıldı. Ne yapıyorsun? Noodle mu kesiyorsun?
Çok kötü. Harbiden ya. Çok kötü.
Yazık oldu ya. Evet domuz çok şirin lan. <coughs>
Tatlı lan.
Domuz sevmiyoruz ama çok tatlı.
Evet.
<laughs> Şuna bak. Bak. Önce öptü. Sonra kendini öldürdü.
Aa, yanlışlıkla mı sıktı lan?
<laughs> Niye böyle bir şey yaptın ki? Bak Donald Duck arkadaşlar bu ördek.
Tut bakayım şunu diyor.
Tut ben geliyorum. Bak o da tutuyor.
O neymiş lan diyor. Saf lan.
Gerizekalım benim.
Harbi saf.
Ama böyle öldü işte. Ne oluyor lan? Aga be lan.
Her taraf kan oluyor.
Lan. Evet Donald Duck. Lan bu da hep kendi kafasına sıkıyor ya.
Bu niye intihar ediyor?
İntihar etmeyi çok seviyor. Baksana. Fü. Aa, bu sefer domuz. Ay yazık ya.
Hayır ya. Hayır ya.
Çok şirin ya. Sevmiyoruz ama. <laughs> Bu domuzun babası galiba.
Aa yine domuz.
Postacı babası.
<laughs>
Millete posta koyuyor arkadaşlar sürekli.
Üf.
Aa Bugs Bunny'e baksana. Ya, helal olsun lan. Bak tıraş ediyor adamı değil mi?
Harbi lan ne kadar iyi.
Koca yürekli Bugs Bunny ya. Bakın arkadaşlar adamı tıraş ediyor beleşe. Helal olsun ya. Bu Bugs Bunny'yi severim ben.
Adam gibi adam.
Çok iyi bir arkadaşlar. Bakın ne güzel tıraş ediyor onu değil mi? Bak. Tıraş etti.
Ne yaptın oğlum sen?
<laughs> Bak bir de kendine bak diyor. <laughs> Görüyor musun? Bak kendine bakabilirsin diyor.
Lan bu da şerefsiz.
Ve arkadaşlar videonun da yavaş yavaş sonuna geldik.
Evet.
Gerçekten güzel videoydu. Ben çok korktum ama hoşuma gidiyor böyle şey izlemek değil mi?
Benim pek gitmiyor ya. Bayağı korktum çünkü.
Niye ya? Eğer güzel beğeni gelirse bunun devamını çekelim, tamam mı? Bunun devamı da varmış yani Serdar.
Evet çekelim.
Eğer güzel beğeni gelirse devamını çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Serdar Memiş kalın ve bay bay.
Serdar Memiş kalın ve bay bay.